Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konular yardırmaya başlıyorum. İlk olarak Ukrayna-Rusya arasında Türkiye'de başlayacak olan barış görüşmeleri. Heyetler geldi. Liderler gelmedi di. Bir lider geldi, bir lider gelmedi. Neler oluyor? Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri, ilginç önemli değişik gelişmeler, bodoslama konular. Buyurun video dostlar. Gelen biri Zelenski. Evet, Zelenski an itibariyle Türkiye'de Sayın Erdoğan'la böyle karşılanma ve törenin ardından külliyede görüşme başladı. Heyetler karşılıklı oturuyor. Şimdi burada Türkiye heyeti, Ukrayna heyeti görüşmeler başladı. Peki Rus heyeti onlar nerede? Onlar da gelmişti. Rus heyeti İstanbul'da, Ukrayna heyeti Ankara'da. Rus heyeti İstanbul'da Ukrayna heyetini bekliyor. Fakat bir gelen giden yok. Rus heyetiyle kimin görüşeceği belli değil. Zelenski Ukrayna heyetine başkanlık ediyor. Rus heyetine ise başkan yardımcısı başkanlık ediyor. Yani Putin yok, yardımcısını gönderdi. Peki Putin niye gelmedi? Olaylar olaylar. Putin, Zelenski'nin onu Tonga'ya düşürecek yönde adımlar atmaya çalıştığını, Zelenski'nin Fransa'yla, İngiltere'yle, Almanya'yla, Polonya'yla beraber yani Avrupa ve Ukrayna Rusya'ya bir komplo kurmaya çalıştığı yönündeki düşüncesinden dolayı ve Putin savaşı ben kazandım, öyle Zelenski'nin davetiyle Türkiye'ye gelecek değilim duruşu sergiliyor. Peki Trump da gelecekti. Trump da bugün açıklama yaptı az önce Katar'dan ayrılırken. Ne dedi? Ben Türkiye'ye gitme noktasında Putin'i bekliyordum. Putin Türkiye'ye gelseydi ben de gidecektim ama Putin de benim gelmemi bekliyor. Ben gitmedim, Putin de gelmedi. Belli olmaz. Belki yarın Türkiye'ye gidebilirim. Cuma günü. Heyetler arasındaki gelişmeler ışığında Ukrayna-Rusya arasında hani görüşmeler başlar. Görüşmelerden sonra eğer ki bir sıcak kıvılcım ortaya çıkar da Zelenski bir gün daha Türkiye ziyaretini uzatır ve Cuma günü Putin'in Türkiye'ye gelme ihtimali olursa bunun dışında ben de BAE'ye yaptığım ziyaretin ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra Türkiye'ye uçağımı çevirebilirim, gelebilirim diyor Trump. Yani tam bir satranç tahtasında oyunlar. Ama Putin'in bakış açısı şu: savaşı ben kazandım. Zelenski'nin davetiyle Türkiye'ye gelmem. İlk çağrıyı ben yaptım. Türkiye'de barış masası kurulsun dedim. Ama heyetler görüşmeye başlasın. Önce bir heyetler görüşsün. Rus heyeti, Ukrayna heyeti Türkiye'de Türk masasında, Türkiye'nin arabuluculuğunda görüşmeye başlasın. Bir yakınlaşma olursa ondan sonra ben Türkiye'ye geleceğim dedim. Fakat Zelenski hemen kendisini ön plana attı. Hemen Türkiye'ye gelme kararı aldı. Rol çalıyor. Zelenski savaşı kazanmadı. Ben kazandım. Ben ne dersem o olur diyor Putin.
Hadi bakalım. Şimdi Rus heyeti İstanbul'da bekliyor. Ukrayna heyeti Ankara'da. Sayın Erdoğan'la görüşme, Türk heyetiyle görüşme. Rus heyetiyle kimin görüşeceği daha tam olarak belli değil. Böyle bir durum. Bakalım dörtlüyü yarın İstanbul'da bir arada görecek miyiz? Ankara'da bir arada görecek miyiz? Yoksa sadece Erdoğan ve Zelenski görüşmesi ardından yine Ukrayna-Rusya bu savaş durumu devam edecek mi? Bilemeyeceğiz. Ha şunu da söyleyeyim. Ya sanki Amerikan başkanı benim. <laughs> Türkiye'ye gideceğim dedim de gitmedim. Yahu ben çıkan haberleri, iddialar burada anlatıyorum. Trump ne dedi? Türkiye'ye Putin gelirse ben de geleceğim dedi. Böyle bir ihtimal penceresi açtı. Ben bunları anlatıyorum. Vay efendim sen Trump Türkiye'ye gelecek dedin de ha Trump gelmedi, Bilal Feyza sen... Arkadaş beni kulaklarınızla dinleyin. Ah kulak. Allah kulak vermiş ya. Neyse beni geçmişten bugüne sıkı takip eden dostlar Bilal Feyza'nın ne anlattığını, neyi anlatacağını, neyi öngördüğünü çok iyi bilirler. Ve şunu da bilirler ki Bilal Feyza'da yalan yok. Gerçekler sadece gerçekler var. Ben haberler anlatıyorum. O kadar. Ne Amerikan başkanıyım, ne Rus başkanıyım, ne Ukrayna başkanıyım, ne Türkiye başkanıyım, ne Kıbrıs'ın başkanıyım. <laughs> Keşke Kıbrıs'ın başkanı da olsak. Olur muyuz? Ya. Allah ne derse olur. Neyse. Ukrayna, Rusya, işte olaylar, gelişmeler böyle. Bilal Feyza sizin için olayları sıcağı sıcağına takibe devam. Ve Trump'ın adamı Graham, Senatör Graham Türkiye'de. Anıtkabir'den böyle bir mesaj verdi. Türkiye, İsrail, Amerika mesajı verdi. Amerikalı Cumhuriyetçi Senatör, yani Trump'ın partisindeki Senatör Graham Türkiye'ye gelerek Türkiye ve İsrail bizim yakın müttefikimizdir. Bunların arasındaki işte o gerilimi bitirme noktasında ve barışı hazırlama noktasında çalışmalar yürütüyoruz. Türk müttefiklerimiz de Türkiye-İsrail arasında gelişmeleri, sıkıntıları aşacak yönde adımlar mı atıyorlar? Böyle bir durum var. Suriye konusuna değindi Cumhuriyetçi Senatör Graham. Bakın bu sıradan bir senatör değil. Gayet etkili ve dolu dolu bir senatör. Yani geçmişte Türkiye'ye karşı da çokça açıklamalar var. Çokça durumları ve kararları var. Türkiye'nin yanında yer alan açıklamalar da var. Son tatilde Türkiye geldi. Suriye noktasında Türkiye ve İsrail bir çatışma, bir savaş, bir kıvılcım ışığı var. Bunu engelleme yönde mi çalışmalar yapıyor? Türkiye-İsrail arasında bir arabulucu mu oluyor Cumhuriyetçi Senatör? Trump bunu özellikle mi Türkiye'ye gönderdi? İlerleyen günlerde belli olacaktır. Trump'ın adamı Cumhuriyetçi Senatör Graham Türkiye'de Ankara'da Anıtkabir'den böyle Türkiye ve İsrail mesajı verdi. İtalya'dan garip grup bir haber. İtalyan meclisinde garip anlar yaşandı. İtalyan meclisindeki bir milletvekili İtalya Başbakanı Meloni'yi korkutmak için hayalet kılığına girdi ve cumburlop meclisin orta yerine daldı. İşte o garibanlar.
Meloni hemen telefon alıyor. Fotoğrafını çekecek. İtalyan Başbakanı, bakın fotoğrafını çekenler de var. Milletvekilleri. Nerede o? Ah. <laughs> Lan oğlum manyak mısın? <laughs> Bu ne kılık? Meloni ablayı korkutmaya çalışma. Sen aklını alırız. Aklını. Aklını başına al. Yaka paça dışarıya atıldı. Hayalet kılıklı İtalyan milletvekili. Durun, şu Zımbırto'nun meclise giriş hali de vardı. Bakın yukarıdan geldi. Dang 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 dang. Kafasına çuvalı geçirmiş, çarşafı geçirmiş, iki tane delik açmış. Meloni bakıyor. Aslında Meloni abla da böyle bir korkuyla bakıyor, bir endişeyle bakıyor, bir gülerek bakıyor. Nasıl bir bakışı varsa değişik bir bakış. Koltuğuna oturdu. Etrafı görevliler tarafından sarıldı. Ardından meclis başkanından talimat geldi. Atın dışarı. Meloni, korkma Meloni abla. Korkma ya. Kesin Fransız ajanıdır bu. Kesin Macron adamıdır. Yaka paça böyle dışarıya atılan İtalyan milletvekili. İtalya'da gündem çok yoğun. İtalyan meclisinde Meloni'yi devirmek için İtalya solcuları çok büyük gerilimler çıkarıyor. Bu solcular hengamesinde İtalyan meclisinde de bu durumlar, alışık olmayan durumlar ortaya çıktı. İtalya-Fransa arasındaki gerilimler ve İtalya-Türkiye'nin yakınlaşması İtalyan solcuların hiç hoşuna gitmiyor. Türkiye ve İtalya arasındaki yakınlaşmayı daha da baltalamak adına işte İtalyan meclisindeki muhalif partilerden ilginç, garip, hayalet halleri. Ve Burkina Faso, Türkiye-Burkina Faso yakınlaşması hızlıcanak devam ediyor. Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Burhanettin Duran Burkina Faso'da. Evet, Burkina Faso Başbakanı Dışişleri Bakan Yardımcımızı böyle karşıladı. Bakın, Burkina Faso Başbakanı Dışişleri Bakan Yardımcısını karşılıyor. Arkadaki ise kim? İbrahim Traore. Traore artık nasıl okunuyorsa, Fransa'yı Burkina Faso'dan kovan, Fransa'ya karşı tüm adımlara hız veren ve Türkiye'ye tüm pencereleri aralayan bir lider darbeyle başa geldi ama Burkina Faso'daki Fransız yanlısı hükümeti alaşağı etti. İbrahim Traore Müslüman, Burkina Faso'nun yeni Müslüman lideri Türkiye. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Burkina Faso'yu boş bırakamayız. Burkina Faso'yu yamyamların eline bırakamayız. Burkina Faso'da ilişkilerimizi daha da geliştirerekten Türk teknolojileri Afrika'ya, Afrika'daki değerli maden yatakları ve zenginlikler Türkiye'ye, karşılıklı olaraktan kazan kazan politikası. Yani sadece biz kazanacağız değil, sadece biz alacağız değil, biz de kazanacağız. Türkiye de kazanacak, Burkina Faso da kazanacak. Yamyam Avrupa'nın yaptığı gibi değil, Amerika'nın yaptığı gibi değil, İngilizlerin yaptığı gibi değil. Hep bana, hep bana yok. Hem bana hem de Karakurt kardeşlerimize. Yakın zamanda Hakan Fidan da Burkina Faso'ya gidebilir. Haydi bakalım, hayırlısı diyelim. Türkiye Burkina Faso yakınlaşma devam ediyor. O zaman devam.
Ve Libya'da son günlerde meydana gelen içeride gerilim, çatışma. Türkiye destekli Trablus hükümeti, Türkiye destekli Abdülhamit Dibeybe hükümetindeki gruplar birbirine girdi. Gerilim büyüyor. Geçtiğimiz günlerde Dibeybe hükümetine yakın bir Misrata Türklerinden olan komutan hayatını kaybetmişti. Dang! Ortadan kaldırıldıydı. Sebep? Güç mücadelesi. Ve o anlardan bir an. Dün geceden beri 444. Tugay'a çatışan Rada güçleri işte böyle Mitika havaalanına doğru ilerliyor. Bir tarafta 444. Tugay, diğer tarafta Rada güçleri. Hepsi bunların hangisi Türkiye destekli? Yani 444. Tugay mı, Rada güçleri mi Libya'da? İkisi de Türkiye destekli. Fakat şimdi bunların kendi arasında bir çatışma, bir gerilim var. Hani şurası senin, burası benim. Maalesef. Maalesef. Şu an halihazırda hükümetin tam olarak düzenli bir ordusu yok. Libya hükümetinin tam olarak düzenli bir ordusu yok. Türkiye oluşturmak için son sürat çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu noktada Türkiye, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ve Sayın İlham Aliyev, Azerbaycan Başkanı bir aradalar. Bunlar Teknofest'te çekilen görüntüler. Libya Başbakanı Türkiye ile çok yakın adımları var. Libya Başbakanı hala hazırda Misrata Türklerinden. Şimdi Libya Başbakanı Dibeybe'ye bağlı gruplar kendi arasında birbirine girdi. Türkiye orada düzenli bir ordu oluşturmaya çalışıyor Libya'da. Bunu kapalı kapılar ardında güç mücadelesi, rekabet haline çeviriyorlar ve en çok yeri kim yönetecek onun kavgası. Daha doğrusu büyük pencerede aşiretlerin kavgası. Libya maalesef aşiretlerle yönetiliyor. Yani Arap dünyasının hemen hemen her tarafı aşiretlerle yönetilir. En güçlü aşiret kimse en çok toprağı o yönetir. Diğer yerler, diğer şehirler, iller, ilçeler o bir aşiretlere kalır. Şimdi Libya'da aşiretler, Türkiye destekli gruplar, Türkiye destekli aşiretler birbirine girdi. Sıkıntı yok. Çözeceğiz. Halledeceğiz inşallah. Bugün Türkiye'den yapılan açıklamada Libya'daki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Libya'da tam ve çözümlü, kapsamlı bir çözümü gerektiren hallerde bizler her daim destek vermeye hazırız. Bu kalıcı desteği vermek için de Libyalı muhataplarımızla çalışıyoruz dedi Türkiye Dışişleri Bakanlığı. Önemli. Libya'dayız. Ne diyorum her daim? 100 yıl sonra Libya'dayız ve dahi Libya'da olmaya devam edeceğiz. Libya'da kendi içinde büyük bir savaşın patlak vermesine asla asla izin vermeyiz. Hali hazırda Libya'nın doğusu Hafter tarafını Libya'nın batısıyla barışın eşiğine getirdik. İlk kez Libya'nın doğusu Hafter'in oğlu Türkiye'de resmi törenle karşılandı. Tüm bunların ışığında Libya'da başka bir yönde patlak verecek olan her türlü girişimin karşısında Türkiye net bir şekilde duracaktır. Onun için sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Türk devleti Libya'dayız. Oradaki gelişmeleri sıcağı sıcağına yakından takip ediyor ve en kritik anda, en gerekli anda müdahale dan gelir.
Artık kusura kalmasınlar. İki grubu da destekliyoruz ama bir taraf cizyi yırtarsa, bir taraf ayarı kaçırırsa <laughs> balyoz tepesine iner. Libya'nın parçalanmasına müsaade edemeyiz. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.